Ben Rishabh Kundura. Madhubala Rishabh Kundura. Senden küçük bir ricam var. Balkondan aşağı yanıma iner misin lütfen? Çünkü sana söylemek istediğim çok önemli bir şey var. Madhu, bana ne demiştin hatırla. Ne zaman kalbimi dinlemeye karar verirsem, yüzümü o zaman görmeyi kabul edecektin. Böyle söylemiştin. Kalbimdekileri ne zaman açarsan o zaman dedin. Madhu, bunu tüm kalbimle ve tüm inancımla, tüm benliğim ve tüm kişiliğimle aldığım her nefes adına sana itiraf ediyorum. Artık söyleyeceklerime inanmanı istiyorum. Madhu, seni seviyorum. Seni seviyorum. Artık yüzümü görmeyi kabul edecek misin? Madhu, o güzel ayakların lütfen harekete geçsin. Oradan in ve aşağı gel. Karşımda durduğunu görmek istiyorum. Gözlerinin içine bakmak istiyorum. Kalbimde ne varsa hepsini söylemek istiyorum.
Madhu, gel. Madhu, ayağımın dibinde şu gördüğün benim kalbim. Onu sen değil, kimse değil. Kendim kırdım. Ben yaptım. Parçaladım onu. Küçük parçalara ayırdım. Ama artık çok iyi biliyorum ki kalbime bir zarar gelmez. Çünkü bu kalbi artık sen koruyacaksın. Onu sana teslim ediyorum. Ne oldu Madhu? Benden istediğin bu değil miydi? Sana hislerimi açmamı istedin. Herkesin içinde yüksek sesle.
Ben Rishabh Kundra, bütün dünyanın önünde haykırıyorum. Benim bugüne kadar aşka inancım hiç olmadı. Bunun nedeni hayatta hiç sevilmemiş olmam filan değil. Bugüne kadar aşkı hiç böylesine yoğun bir şekilde hissetmemiş olmam. Çaresizce, çılgınca ve tutku dolu. Sana olan duygularımı inan bana senin bile anlamana imkan yok. Madhu, ben kalbimden hep korktum. Ondan korkmaktan bile korktum. Karşında zayıf düşmekten bugüne kadar neredeyse ölümüne korktum. Ama geçti artık. Ne egom, ne gururum, ne kibirim hiçbiri kalmadı. Hiçbiri. Sadece sana olan aşkım var. Hepsi bu. İşte bunu sana göstermek için bugün kalktım ve sana geldim. Seni seviyorum Madhu. Ve sonsuza kadar seveceğim. Her bir yılın, her bir ayının, her bir günü, üzerime doğan her günde sırf, sırf seni seviyor olacağım Madhu. Sadece seni. Madhu, biliyorum. Sana yaptıklarımı aşkla açıklamak çok zor. Hepsi, hepsi yanlıştı. Seni ezdim, aşağıladım. Ama şimdi bana destek olmanı istiyorum. Madhu, hayatımın en önemli kararını vermemde bana yardım et lütfen.
Madhu, hayatım tamamen yoldan çıktı. Paramparça oldu, toparlayamıyorum. Lütfen hayatımı değiştirmeme yardım et. Kalabalıklar içinde yapayalnızım. Bu boşluğu varlığınla doldurmanı istiyorum Madhu. Madhu, benim hayatım olur musun? Resmen ve gerçekten karım olur musun Madhu? Senden istediğim sadece elini uzatman değil, tamamen tüm benliğinle hayatım olman. Madhu, benimle evlenir misin? Cevap ver Madhu, konuş.
Madhu, sen Arkey'e değil, şu an kendine yalan söylüyorsun. Şu anda bile Arkey'e aitsin. Şu anda bile. Bugün bile Arkey'i seviyorsun. Sen sadece şu ana kadar farkında değildin.
Sen benimsin. Bunu kendin de biliyorsun. Madhu, benimle evlenir misin? Bir şey söyle.
Evet.
Evet mi? Madhu evet dedi. Anne, Madhu bana evet dedi. Madhu seni seviyorum. Madhu, aşağı gel.
Anne, şu anda ne düşündüğünü biliyorum.
Ne işin var burada? Madhu? Madem bir planın vardı neden ona bağlı kalmadın? Gözlerime bak, cevap ver. Bir şeyi söyle.
Anne ben...
Madhu. Söyler misin? Bu şekilde nasıl intikam almayı düşünüyorsun?
Madhu, sen gerçekten ne yaptığını biliyorsun değil mi?
Evet abla. Bunu biliyorum.
Demek o kadar cesursun, öyle mi?
Konuş Madhu. Bu soru bana değil, sana soruldu. Demek sen o kadar cesursun, öyle mi? Ben sana söyleyeyim Trishna. Madhu'nun cesareti olmasa bile nesi var söyleyeyim. Onun yanında her zaman Arkey var. Anne. Kendi anneme bile 20 yıl sonra anne diyebildim. Ama artık size yeniden anne demek istiyorum. Siz benim annemsiniz. Kalbimden öyle geçiyor. Kızınızla tüm gelenekleri yerine getirerek evlenmek istiyorum.
Onunla tüm sevgim ve saygımla hayatımı birleştirmek istiyorum. Ve şunu da biliyorum, siz beni fazla sevmiyorsunuz. Ama size yemin ediyorum, kızınıza çok çok iyi bir eş olacağım. Madhu'yu şimdilik burada bırakıyorum. 2 gün sonra döneceğim. Düğün alayıyla. Ve Madhu'yu alıp yanımda götüreceğim.
Arkey dinle. Ben bu evde gelin olmak istiyorum.
Anne, ben tüm öfkemi, nefretimi unuttum. Artık kendimi inkar etmiyorum. Siz de yapabilirsiniz. Hadi.
Geliyorum.
Anne. Anne. Yapma anne. Lütfen ağlama.